İyi günler. Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Hamamcıoğlu Müesseseleri. Hamamcıoğlu Müesseseleri Ticaret Türk Anonim Şirketi. 1880'ler Hacı Tahir Bey'in yolundan giden ve her geçen yıl Osmanlı'nın ihtiyaç duyduğu bir girişimciye dönüşen oğlu Ali Nuri Bey'in ilk atılımlarına sahne oldu. Unkapanı civarında zahire ticareti yapmaya başlayan Ali Nuri Bey, Hamamcıoğlu Müesseseleri Ticaret Türk Anonim Şirketi'nin ilk merkezini İstanbul Eminönü Tütün Gümrük Limonhan'da şahıs firması olarak kurdu.